Yakın tarihimize damga vuran en önemli olayların başında savaşlarla birlikte şüphesiz darbeler olmuştur. Özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nda Yeniçerilerle başlayan bu olaylar adeta bir geleneğe dönüşürken devleti ise içten içe kemiren bir virüse dönüşmeye başlamıştı. İkinci. Mahmut tarafından devlet için artık büyük bir tehlike haline gelen bu kurum 1826 yılında kaldırılmış, hatta bu hadise tarihe Vakayı Hayriye olarak geçmişti. Ancak Yeniçeriler kaldırılırken arkalarında kötü bir miras bırakacaklardı. Günümüze kadar süren bu gelenek hem Osmanlı hem de yeni kurulan Cumhuriyet'in adeta baş belası olan darbe geleneğiydi. Ki bunun en son örneği ise devlet içine sızmış Fethullahçı terör örgütünün 2016 yılındaki hain girişimiydi. Gerek Osmanlı Devleti'nde gerekse de Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen darbe ve darbe girişimleri genel olarak askerler tarafından tertiplenen hareketlerdi. Ancak çok fazla bilinmese de Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Ali Suavi isminde bir aydın tarafından gerçekleştirilen darbe girişimi gerek 2. Abdülhamit'i gerekse de 2. Abdülhamit'e muhalif kesimi oldukça etkilemişti. Tarihe Çırağan Baskını olarak geçen bu hadiseden sonra 2. Abdülhamit baskıcı bir tavra yönelirken muhalifler ise meşrutiyetin yeniden ilanı için yeni arayışlar içine girmek zorunda kalacaklardı. Peki Ali Suavi kimdi ve neden bir darbe girişiminde bulunma isteğinde bulunmuştu? Gelin hep birlikte etkileriyle Osmanlı Devleti'nin son dönemlerine damga vurmuş olan Ali Suavi ve Çırağan baskınını ayrıntılarıyla inceleyelim. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanalımızla ilgili eleştiri, görüş, öneri ve araştırmamızı istediğiniz konuları isterseniz videonun yorum kısmında, dilerseniz de topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Osmanlı Devleti'nin özellikle 19. yüzyılı bilim ve tarih dünyasının en çok üzerinde durduğu ve anlamaya çalıştığı dönemlerin başında gelmektedir. Bu dönem asırlık bir imparatorluğun büyük bir gürültüyle çöküşüne sahne olurken aynı zamanda cumhuriyete ve günümüz siyasi ve sosyal hayatın şekillenmesine giden yolun taşlarını da döşeyecekti. Savaşlar, isyanlar, çeteler, suikastler, darbeler, bu hadiselerin içinde değişen ve dönüşen edebiyat ve sosyal yapı bu dönem için en çok kullanılan kelimeler olarak göze çarpmaktadır. İşte böyle bir ortamda Tanzimat'ın ilan edildiği yıl olan 1839 yılında dünyaya gelen Ali Suavi de şüphesiz ki Türk siyasi tarihinin en çok tartışılan isimlerinden biridir. İstanbul Cerrahpaşa'da dünyaya gelen Ali Suavi, Çankırı'dan gelerek İstanbul'a yerleşmiş, geçimini kağıtçılıkla sağlayan fakir fakat dürüst bir adam olan Hüseyin Ağa'nın oğludur. Ali Suavi'nin tahsile ne zaman, nerede ve nasıl başladığı kesin olarak bilinmemekle beraber Ulum gazetesinde bir kısmı yayınlanan Yeni Osmanlılar Tarihi adlı hatıratında verdiği bilgilere göre Davutpaşa Rüştiyesini bitirdikten sonra Harbiye Nezaretinde yoklama kalemine girmiş ve burada 2-3 yıl kadar katip olarak çalışmıştı. O dönemde adet olduğu üzere bu sırada cami derslerine de devam eden Ali Suavi Muhtemelen Sami Paşa'nın eğitim nazırlığı sırasında 1856 yılında açılan bir imtihanı kazanarak Bursa Ortaokulu'nda öğretmen olarak göreve başlamış. Fakat bazı uygunsuz davranışları dolayısıyla halkın şikayeti üzerine bir yıl sonra buradan ayrılmak zorunda kalmıştı. 1858 yılında Simav'daki ortaokulda ve Kurşunlu Medresesi'nde hocalık yapan Suavi, kendi ifadesine bakılırsa 18-20 yaşlarında hacca gitmişti. Dönüşünde yine Sami Paşa'nın aracılığıyla Sofya'da Ticaret Mahkemesi reisliği, Filibe'de ortaokul hocalığı ve resmi dairelerde yazışma müdürlüğü yapmış, ancak bu görevden de azledilince tekrar İstanbul'a dönmüştü. 1866 yılında İstanbul'da bir yandan başta Sami Paşa olmak üzere şehrin o zamanki fikir çevrelerini teşkil eden bazı paşa konaklarına devam etmeye, bir yandan da Şehzade Camii'nde vaazlar vermeye başlamıştı. Henüz muhbirde yazı yazmaya başlamadan önce dini ilimlerdeki bilgisiyle dikkat çeken Ali Suavi aynı zamanda kuvvetli bir hatipti ve kendisini dinleyenleri kolayca tesir altına alabiliyordu. Bu sayede adı ve şöhreti kısa zamanda bütün şehirde duyuldu ve yine kendi ifadesine göre bu vaazlara ara sıra Sadrazam Fuat Paşa bile geliyordu. 1867 yılı başında yayın hayatına giren Muhbir gazetesinin sahibi Filip Efendi'nin teklifi üzerine bu gazetenin yazar kadrosunda yer alan Ali Suavi gazetede devrin çeşitli siyasi ve sosyal meseleleriyle ilgili makaleler neşretmeye başlamıştı. Bunun yanında bu ilk makaleleri arasında yer alan Belgrad Kalesi'nin teslimi ve Mısır'ın devlete bağlılığı meselelerinde yapmış olduğu tenkitlerle kısa zamanda dikkatleri üzerine çekmişti. Bunun hemen arkasından Ali Suavi'nin Belgrad Kalesi'nin düşmesi ve Mısır meselesi hakkında Ali Paşa'ya şiddetle tenkit eden bir makalesi üzerine meşhur sansür nizamnamesi kararnameye ayrı çıkarılmış ve ardından 32. sayıda muhbir hükümet tarafından bir ay süreyle kapatılmıştı. Bu gazetenin yazarlarından Namık Kemal Erzurum Vali Muavinliğine, Ziya Paşa Kıbrıs Mutasarrıflığına tayin edilirken Ali Suavi de 1867 yılında Kastamonu'ya sürülmüştü. Ali Suavi Kastamonu'da 2,5 ay kadar gözetim altında kaldı. Mustafa Fazıl Paşa'nın ısrarlı daveti üzerine gizlice oradan ayrılarak İstanbul'a geldi ve Courrier de Orient gazetesinin sahibi Jean Pietri'nin yardımıyla Avrupa'ya kaçtı. Messina'da buluştuğu Namık Kemal ve Ziya Paşa ile önce Paris'e gitti. Cemiyetin aldığı karar doğrultusunda yayın yapmak üzere bir süre Londra'ya geçerek orada muhbir doğru söylemek yasak olmayan bir memleket bulur yine çıkar ibaresiyle muhbiri tekrar neşre başlamış, ancak burada cemiyette yaptığı bazı aykırı ve geçimsiz hareketleri sebebiyle buradaki arkadaşlarıyla arası açılmıştı. Bunun üzerine Paris'e geçen Ali Suavi, Paris'te kaldığı 6-7 yıl içinde gazeteden başka bir yandan da fikri ve siyasi muhtevalı bazı küçük risalelerle salnameler yayımlamıştı. Ali Suavi, Abdülaziz'in tahttan indirilişi ve 5. Murad'ın çok kısa süren padişahlığının ardından tahta geçen 2. Abdülhamid'in izniyle İstanbul'a geri dönmüş, Mithat Paşa'nın azledildiği ve Meclis-i Mebusan'ın birinci devresinin sona erdiği günlerde 1877 yılında Mithat Paşa ve Meşrutiyet rejimi aleyhine yazdığı birkaç makale ile sarayın güvenini kazanan Ali Suavi, padişah tarafından Mektebi Sultani yani bugünkü Galatasaray Lisesi Müdürlüğü'ne getirilmişti. Her şey onun için yolundayken ne oldu da Ali Suavi yeniden ihtilalci olma yoluna girdi. Başlangıçta Abdülhamit'e karşı büyük ümitler besleyen ve onun atalarına layık bir padişah olarak gören Ali Suavi'nin 93 Harbi'nden sonra fikirleri hızla değişmişti. 93 Harbi Nisan 1877'de Rusların iki koldan yani Tuna ve Kars tarafından saldırmasıyla başlamıştı. Ali Suavi Müslüman kitleleri savaşa teşvik edecek heyecanlı yazılar kaleme almaya başlamıştı. Bu yazılar artık halka moral vermek amacıyla mı hayali perdeden kaleme alınmıştı, yoksa Ali Suavi gerçekten de samimi inancın her meseleyi halleden bir silah olduğuna inanan bir idealiste mi dönüştü bilemiyoruz. Ama Ruslar hızla İstanbul'a doğru ilerlerken o ümitsiz olunmaması gerektiğini, Rusların aslında zayıf olduklarını ve bir fiskeyle dağılacaklarını, İstanbul'a girmelerinin mümkün olmayacağını, Küçükçekmece hattındaki savunmayı yıkamayacaklarını düşünmekteydi. Ali Suavi padişaha o kadar güvenmektedir ki böyle bir lider nice yüz bin silahlı dilaverin başında bulundukça Allah her zaman yanımızdadır diye yazmaktaydı. Türk ordusunun bazı başarılarını övmekte, meğer Moskov dev değilmiş, Moskov ejderha değilmiş, Moskov Kofimiş diyerek halka moral vermeye çalışıyordu. Ali Suavi bahsettiğimiz şekilde romantizme kapılmışken her daim realist bir insan olan Abdülhamit, Rusların Beşiktaş önlerine geldiği esnada Kıbrıs'ın verilmesi karşılığında İngiltere'nin olaylara müdahale etmesi için uğraşmaktaydı. Nitekim bilindiği üzere birçok taviz karşılığında İngiliz tehdidi karşısında Ruslar Yeşilköy'de yani Ayastefanos'ta durdular. Bu elbette Ali Suavi ve çevresi için büyük bir hayal kırıklığıydı. Onlar Sultan Abdülhamit'in ataları gibi silah kuşanıp cepheye koşacağını ve askere moral vereceğini sanmışlardı. Yenilgi sonrasında yüz binlerce Müslüman göçmen İstanbul'a doluşmuştu. Halk bu olanlara karşı bir sorumlu aramaktaydı. Ali Suavi'ye göre bu yenilginin sorumlusu bizzat Sultan Abdülhamit'ti. Ali Suavi padişahı merkezi Anadolu'ya taşıyıp savaşa devam etmek gibi radikal bir tutum almaya ikna etmeye çalışmış, ancak bilindiği üzere padişah ağır bir teslim anlaşması olan Ayastefanos'u imzalamıştı. Bunu İslam davasına bir ihanet olarak gören Ali Suavi de Sultan Abdülhamit'i devirmeyi kafasına koyacaktı. Ancak başka bir iddiaya göre de Galatasaray Lisesi müdürlüğünden alınmasını hazmedemediğini belirten kaynaklar da mevcuttur. Çırağan hadisesinden bir gün önce Ali Suavi'nin Basiret gazetesinde yazmış oldukları önemlidir. Bu yazıda Ali Suavi tehlikenin büyük olduğundan ve önemli olduğundan bahsederken çarenin ise çok kolay olduğundan bahsederek yarınki yazısında bu çareden bahsedeceğini okuyucularına belirtmişti. Okuyucuları Ali Suavi'nin devam yazısı için yarınki günü beklerken aldıkları şey Çırağan Sarayı'ndan gelen silah sesleri olacaktır. Ali Suavi yanına topladığı çoğunluğu Çerkez olan birkaç yüz Balkan muhaciri ile beraber Abdülhamit'i devirip yerine bir önceki padişah olan 5. Murat'ı geçirmek için bir saray darbesi tertiplemişti. 5. Murat'ın gözaltında tutulduğu Çırağan Sarayı'na giren ihtilalciler iddiaya göre eski padişahı dışarı çıkarıp halkı onun etrafında toplamaya ikna edeceklerini düşünmüşlerdi. Bu kalkışmayı haber alan Beşiktaş Karakolu Komutanı 7-8 lakaplı Hasan Paşa hemen olaya müdahale etmişti. Görgü tanıkları Ali Suavi bizzat Hasan Paşa'nın sopa darbeleriyle öldürüldüğünü belirtmektedir. 7-8 Hasan Paşa bu hizmeti karşılığında müşirliğe yani mareşalliğe yükseltilmişti.
Denilene göre sopasını da hatıra olarak saklayıp Beşiktaş Karakolu'ndaki duvara asmış ve gelen giden misafirlere de övünerek bu hikayesini anlatırdı. Hasan Paşa'nın oluşturduğu veya oluşturulan efsanesi uzun yıllar daha devam edecekti. Oysa uzun yıllar anlatılması gereken Ali Suavi'nin fikir dünyasıydı. Kısaca tarih kitaplarına Çırağan Hadisesi olarak geçen bu olayı böyle anlatabiliriz. Çırağan Hadisesi'nde kimlerin etkisi olup olmadığı konusunda çoğu iftira boyutunda iddialar vardır. Ancak olayın hala anlatılamayan bir yüzü bulunmaktadır. Tahmin edileceği üzere ölümünün ardından Ali Suavi bir nevi vatan haini ilan edilmişti. Bu kadarla da kalınmadı ve hakkındaki haysiyetine yönelik bir karalama kampanyası başlatılmış ve nasıl olsa cevap veremeyecek durumda olan birine karşı hakaret etme konusunda da adeta hızlı bir yarış başlamıştı. Çırağan hadisesinden sonra Tercüman-ı Şark gazetesi Ali Suavi hakkında hayal mahsulü bir hayat hikayesi kaleme almaktaydı. Buna göre Ali Suavi Bursa'daki muallimlik görevinden çocuklara sarkıntılık ettiği için kovulmuştu. Ki böyle olsaydı bir daha kendisine asla iş bulamazdı. Para arsızı biri olduğundan Avrupa'da nice kişileri dolandırmış, hatta bu yüzden Saint Pelagie hapishanesinde yattığı iddiaları da vardı. Dolandırıcılık suçundan mahkum olduğundan hapishaneden kaçtıktan sonra İngiltere'ye gitmek zorunda kalmıştı. Ülkeye döndüğünde Galatasaray Lisesi'ndeki Avrupalı hocaları kovması da bu yüzden olduğu söylenmekteydi. Gazeteler bir yandan Ali Suavi'nin kalkışmasını abartırken bir yandan da onu küçültmek için yazılarının 10-15 kişi tarafından bile okunmadığını iddia etmişlerdi. Halbuki devlet raporlarında Ali Suavi'nin Londra'da çıkan muhbirin yok sattığı ve bu nedenle kara borsada o gün için büyük bir para olan 1 liraya alıcı bulabildiği belirtilmişti. Burada din ve vatan düşmanı olarak gösterilen Ali Suavi'nin Galatasaray Lisesi müdürü iken uyguladığı milliyetçi politika ise onun Avrupa'da hapis yatmasından kaynaklanan bir kinle açıklanmıştı. Hakkında yazılan ağır ithamlar arasında şüphesiz en acısı çalıştığı son gazete olan Basiret'in başyazarı Ali Efendi'nin çalışma arkadaşı Ali Suavi hakkında kaleme aldığı yazıdır. Ali Suavi Basiret gazetesinin yazarı olduğu için Ali Efendi kendisinin bu ihtilalde bir payı olmadığını kanıtlamak maksadıyla Ali Suavi için alçak, hain, hırsız, akılsız, edepsiz ve dinsiz olduğu yönünde suçlamalarda bulunmuştu. Sonuç olarak Sultan Abdülhamit Han'a yaranmak isteyen hemen herkes Ali Suavi'nin çocuklara sarkıntılıktan dolandırıcılığa ve İngiliz ajanlığına kadar akıllara gelen her suçlamaları yapmışlardı. Nasıl olsa bunlara cevap verecek biri yoktu. Eski dava arkadaşlarıyla da arası bozuk olduğu için bir kişi çıkıp da bu suçlamaların en azından gayri ahlaki konuların ve para meselelerinin haksız suçlamalar olduğunu söylememişti. Sadece Namık Kemal Ali Suavi'nin ölümünün ardından yazdığı bir mektupta İngilizlerin böyle bir macerayı destekleyeceklerini sanmadığını yazmıştı. Hain, ahlaksız, başıbozuk, dinsiz Ali Suavi imajı Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar devam etmişti. Neden sonra politik ortamın değişmesiyle Ali Suavi'nin fikirleri dikkat çekmeye başlamıştı. İsmail Hami Danışment 1942 yılında Ali Suavi'nin Türkçülüğü adlı çalışmasında onun milliyetçi fikirlerini incelemişti. Mithat Cemal Kuntay'ın 1946'da kaleme aldığı Sarıklı İhtilalci onu genç kuşaklara tanıtmıştı.
Ardından 1951'de Falih Rıfkı Atay Başveren İnkılapçı adlı çalışmasıyla düşünürün hakkını teslim etmiş ancak biraz efsanevileştirmişti. Ali Suavi hakkında ilk ciddi bilimsel çalışmalar ünlü tarihçimiz İsmail Hakkı Uzunçarşılı tarafından yapılmıştır. Burada ulaşılan kanaat Ali Suavi'nin aslında bir darbe yapmayı düşünmediği 5. Murat'ı Boğaz'da bekleyen bir İngiliz gemisine kadar götürüp oradan Londra'ya kaçırmak ve burada meşrutiyet için Sultan Abdülhamit üzerinde bir baskı kurulmasını sağlamayı amaçladığı yönündedir. Zaten herhalde Ali Suavi de birkaç yüz adamla sultanı deviremeyeceğini bilmekteydi. Enver Ziya Karal ve Abdülhamit'in biyografisini kaleme almış olan ünlü tarihçi François Georgeon da benzer bir görüştedir. Neticede Ali Suavi'nin İngilizlerle irtibat halinde olduğu doğrudur. Ancak o dönemde İngilizler zaten Osmanlıların dostu ve müttefiki görünümündeydi. Sultan Abdülhamit de dahil olmak üzere devlet erkanının hemen hepsi Rus tehdidine karşı İngiltere'nin desteğini ve dostluğunu kazanma derdindeydi. Ali Suavi İngilizlere çalışıyordu diyenler o dönemde Osmanlı'nın yıkılmasını engelleyen en önemli dış gücün İngiltere olduğu gerçeğini de es geçmektedirler. Ayrıca Ali Suavi'nin İngilizlerle irtibatı ne derece olursa olsun darbe teşebbüsünün İngilizler tarafından planlandığı veya desteklendiğini kanıtlayacak hiçbir şey bulunmamaktadır. Zaten İngilizlerin kendilerine Kıbrıs'ı vermeye hazır olan Sultan Abdülhamit'i devirmek isteyeceklerini düşündürecek bir durum da yoktu. Savaşın bir an önce sona ermesini isteyen İngilizlerin Sultan II. Abdülhamit'i devirip savaşa devam etmek isteyen Ali Suavi'yi desteklemelerini düşündürecek hiçbir mantıki sebep de bulunmamaktadır. Özetle Ali Suavi'nin Avrupa çıkarlarına, Abdülhamit'in ise yerli çıkarları savunan konumları yerleştiren romantik yaklaşımların bir gerçekliği yoktu. Ali Suavi Avrupalıların çıkarlarının savunucusu olsaydı Galatasaray Lisesi'nde yabancı hocaları işten çıkarmak gibi muhtemelen kariyerine mal olan bir işe hiçbir şekilde girişmezdi. Ali Suavi Sultan Murat'ı kaçırsaydı ve bunu meşrutiyete veya anti-Rus bir savaş projesi için mi kullanacaktı yoksa şahsi bir intikam amacı için mi kullanacaktı? Bunu hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz. Bu olaydan sonra zaten temkinli bir padişah olan Sultan Abdülhamit daha sıkı bir güvenlik politikayı izlemeye başlamıştı. Ali Suavi yabancı dil bilgisi sayesinde Avrupa kamuoyunu da yakından takip etmekteydi. Yaşadığı dönem itibariyle ilk dikkatini çeken konuların başında milliyetçilik gelmekteydi. Ali Suavi Türk ve Türklük konularında birçok çalışma yapmıştı. Ali Suavi'nin çalışmalarının özelliği kuru bir milliyetçilik yapmamış olması ve milliyetçiliğin kültür boyutuna büyük önem vermesiydi. Türklerin tarihi, Türk adının nereden geldiği, Türklerin kökenleri üzerine geleceğe birçok çalışma bırakan Ali Suavi, yaşadığı dönem içinde Türklük ve Türkçe üzerine birçok reform yapılması gerektiğini savunmuştu. Ali Suavi eğitim, azınlıkların eğitimi, günlük dil, yazı ve imlanın ıslahı, alfabenin değişmesi, dini ritüellerde Türkçe kullanımı, resmi dil gibi alanlarda güçlü reformların yapılmasını savunmaktaydı. Kendisi Türkçenin üstün bir dil olduğunu düşünüyordu ve yapılacak olan reformlarla toplum hayatına belirli bir düzenin geleceğine inanmaktaydı.
Ali Suavi'nin tabuları yıkan yapısı, dil konusunda da kendisini göstermiş ve en radikal çalışmaları Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilebileceği, vaazların Türkçe okunması gerektiği ve namaz surelerinin Türkçeleştirilmesi gerektiği söylemleridir. Ali Suavi'nin bu ve benzeri talepleri ilerleyen süreçte ulus devlet yapısına bürünecek olan Türkiye'de kendisine hayat bulacaktı. Eğitim konusunda ise Ali Suavi'nin toplumu düşünen yapısı ve Türkçülüğü kendisini çokça hissettirmektedir. Ali Suavi toplumun dönüştürülmesi için birçok çeviri yapmış ve eğitim reformlarını müdürü olduğu Galatasaray Lisesi'nde bizzat hayata geçirmişti. Ali Suavi'nin kariyerini bitirecek olan olaylardan bir tanesi reformlarını çok sert ve hızlı bir şekilde hayata geçirme çabası olacaktı. Ali Suavi'nin düşüncelerindeki ve eylemlerindeki tutarsızlıklara sahip biri olduğu doğrudur. O bir yandan halifeliğin kaldırılması gerektiğini, Arap yazısı yerine başka bir yazıda kullanılabileceğini savunan bir reformcu ama aynı zamanda mürekkepte domuz yağı bulunduğu gerekçesiyle Kur'an'ın asla matbaalarda basılmaması gerektiğini söyleyen bir muhafazakardı. Ancak o dönemde herkes için geçerli bir çıkarımdı bu. Nitekim Namık Kemal, Ziya Paşa ve hatta bir yere kadar Şinasi dahi zaman zaman birbiriyle çelişkili tutumlar ve fikirlere savrulmuşlardı. Ama öz olarak kurmak istedikleri yapı toplumsal kesimlerin çoğunluğunun ve demokratik gelişmenin yanındaydı. Osmanlı'da daha ziyade kurumları düzeltmeyi hedefleyen tanzimatçıların aksine onlar halkın da reformlara katılmasını arzu ediyorlardı. Bu nedenle zaman zaman tanzimatçıların gerisine düşmekle birlikte savruldukları fikirlerin çoğu sonradan kabullenilmiş ve yaygınlaşmıştır. Ali Suavi'de henüz embriyo halinde olan Türkçülük ve İslam'ın modernist yorumu sonraki dönemlerde Türk siyasetinin ana eğilimi olacaktır. Din ve devlet işlerinin ayrılması veyahut artık halifeye ihtiyaç olmadığı konusundaki fikirleri Cumhuriyet döneminde uygulama bulacaktı. Ali Suavi'nin bazı görüşleri ise bugün bile teori konusudur. Ne yazık ki Ali Suavi gibi bir düşünsel değer bugün halen şahsi ve insani bazı hataları veya komplo iddiaları gölgesinde yaratılan kurgularla değerlendirilmekte, siyaset teorisine, kültür hayatımıza katkılarıyla değil sadece Abdülhamit Han'ı devirmeye teşebbüs eden bir adam olarak hatırlanmaktadır. Halbuki o büyük bir reformist ve düşünce insanıydı. Ali Suavi ve Çırağan Baskını ile ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video ve kanal ile ilgili eleştiri ve görüşlerinizi hem videonun yorum kısmına hem de kanalın topluluk sayfasına yazabilirsiniz. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.